Baştan sona sağlıktan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Estetik operasyonlar sonrası hastalar nasıl görüneceklerini çok merak ediyorlar. İşte bunun için artık üç boyutlu görüntüleme yöntemleri kullanılıyor. Hastalar geliyorlar size, bir operasyon geçirecekler ama operasyon sonrasını merak ediyorlar. Nasıl bir uygulama yapıyorsunuz burada?
Mühendisler üç D simülasyon programlarını geliştiriyorlar ve estetik cerrahi kliniklerinde gerek burun estetikleri gerek meme estetiği ameliyatlarından sonra ortalama bir altı ay sonra bütün şişlikleri geçtikten sonra ortalama nasıl görüneceklerini, belki yüzde yüz olmasa da aşağı yukarı nasıl görüneceklerini görebiliyorlar.
Rinoplasti ameliyatları yani burun ameliyatları genelde estetik amaçlı yapılıyor sevgili izleyiciler ama ameliyat sonrasında hastalar çok daha rahat nefes alabiliyorlar. Özellikle burun ameliyatında artık teknoloji gelişti. Şimdi en son dönemde hangi yöntemleri kullanıyorsun?
Onlarca farklı yöntem var. Burada önemli olan aslında seçilen bir yöntemin iyiliği ya da kötülüğü, avantajı, dezavantajı değil. Sonuç iyi ise herhangi bir teknik kullanılabilir. Artık gün geçtikçe bütün cerrahilerde, hem burun estetiğinde hem de diğer bütün vücutla ilgili cerrahilerde daha az travmatik, daha az zarar veren e, yöntemler revaçta tercih ediliyor. Çünkü dokuda bıraktığı travma da daha az oluyor.
Bir de korkulu rüyalardan biri tamponlar hocam.
Evet.
Hala kullanılıyor mu?
Tamponları şu durumda kullanmak zorunda kalıyoruz. Eğer iç tarafta aynı zamanda nefese de müdahale ettiysek kullanmak durumunda kalıyoruz. Bazı rinoplastilerde, burun estetik, burun estetiği ameliyatlarında iç tarafa herhangi bir müdahale yapmıyoruz. Yani septum denilen yapılara. Eğer yapmadıysak tampon kullanmak zorunda değiliz.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor İhsan Türkmen, doğru seçilen yöntemler sayesinde hastaların şişlik ve ödem süreçlerinin kısaldığını belirtiyor.
Hiç şişliğiniz olmaz ya da hiç morluğunuz olmaz demek çok olanaklı değil. Çünkü doku bir travma geçiriyor, neticede bir ameliyat oluyor. Daha az travmatik, daha güncel, daha teknolojik cihazların kullanılması, aletlerin kullanılması, tekniklerin gelişmesi neticesinde bu şişlikler, morluklar önceki dönemlerdekine göre çok daha az meydana geliyor.
Uzmanlar operasyon sonrası burnun olması gerektiği halinin ortalama bir yıl sonra görülebildiğini belirtiyor.
Burun ameliyatı eğer öncesinde herhangi bir iç tarafta problemi yoksa, nefesi rahatsa zaten iç yapılara müdahale etmiyoruz. Ameliyat öncesinde bir nefes sorunundan bahsediyorsa ve muayenede de iç yapılarında eğrilik, et büyümesi, kemik kıkırdak eğrilikleri varsa iç tarafta da düzeltmeler yaptığımız için nefesini de rahatlatmış, açmış oluyoruz ameliyat sonrasında.
Uzmanlar cerrahi operasyonlardan biri olan meme estetiğinde hastalara uygulanan implantların tamamen doku uyumlu ve kişiye özel üretildiğini belirtiyor.
Biraz da meme operasyonlarından bahsedelim. E, silikonlarla ilgili de biraz kafalar karışık. E, anlatır mısınız bize son dönemde ne tip uygulamalar yapıyorsunuz?
Şu an günümüzdeki en sağlıklı, en iyi yöntemi silikon implantlar. Bazı hastalarımız yabancı bir cisim vücuduma girmesin, böyle bir şey istemiyorum şeklinde talepleri olabiliyor bazı hastalarımızın ve kendi yağlarımdan, hani karın bel bölgemden yağ alsak, memeye enjeksiyon yapsak Bir büyüklük sağlasak olur mu şeklinde taleplerde bulunuyorlar. Bu mümkün fakat bunun bazı dezavantajları var.
Operatör Doktor İhsan Türkmen, vücut yağı ile yapılan operasyonlarda göğüsler arası simetri bozukluğu olabileceğini ve tarama testlerinde radyolojik açıdan karışıklık yaratabileceğini belirtiyor.
Silikonun şekli ya da işte kas altı mı kas üstü mü gibi e, sorular çokça soruluyor. Bu konuda ne söylersin?
Bunlar da hastaya özel seçimler, tercihler yapıyoruz. Yani önce onun beklentilerini dinliyoruz. Sonra biz sizin vücut yapınıza bu daha iyi olabilir şeklinde yönlendirmeler yapıyoruz ve ortak paydada buluşuyoruz.
Operatör Doktor İhsan Türkmen, sosyal medyanın estetiğe olan ilgiyi artırdığını belirtirken, üç boyutlu görüntüleme yöntemleri sayesinde hastaların taleplerinin daha çok netleştiğini söylüyor.
Türkiye'de dünyaya oranla bakıldığında estetik operasyonlarda çok başarılıyız sevgili izleyiciler.
Türkiye'nin istatistiklerde önde olması bu işte de iyi olduğumuz anlamına geliyor. Aynı zamanda Avrupa'da da sağlık turizminde rakiplerimiz var. Örneğin Polonya, Çek Cumhuriyeti vesaire gibi ülkelerde Avrupa'da da bizim sağlık turizmi anlamında rakiplerimiz var ve onlardan da daha öndeyiz.